Stratejist Özgür Çandır efendim uğurladık. Şimdi gidelim biraz temel ve makroekonomi tarafını yorumlamaya. Dinamik Menkul Baş Ekonomisti Enver Erkan bizimle birlikte. Enver hoş geldin, iyi haftalar olsun sana da.
Hoş bulduk Özlem. İyi haftalar.
Teşekkür ediyorum. Ben biraz şöyle son gelen veriler özelinde bir değerlendirme almak istiyorum senden. Özellikle Avrupa bölgesinden başlayalım. İngiltere'de bugün piyasa kapalı. Bunu hatırlatalım. Bir diğer tarafta Almanya'da sert bir düşüş gözlemlendi. Özellikle Euro bölgesinin biraz da şöyle en büyük ekonomisi olarak adlandıracağımız lokomotif ülkesi Almanya'dan bahsedecek olursak güven endeksi, Sentix yatırımcı güven endeksi Mayıs ayında eksi 6,9'dan eksi 14,5 puana indi. Tehlike çanları neyle ilgili çalıyor?
Şimdi tabii tehlikeye nereden yaklaştığımıza bağlı. Yani biraz evet Avrupa bölgesi içerisinde kendi yapısallıkları itibariyle özerk hareket etme kabiliyeti olan bazı ekonomiler var. Almanya bunlardan bir tanesi ama tabii ki bölge ekonomisi içindeki ağırlığı itibariyle bölgenin genel trendini belirleyen ve özellikle bir para politikası uygulayan bu para birliğinin bir anlamda trendsetter'ı olarak ekonomik verileri dikkate alınması gerekiyor. Çünkü tabii genel anlamda burada üretim ağını rahatsız edecek bazı jeopolitik gelişmeleri biz bir seneden uzun bir süredir izliyoruz. Ve bu sadece enerji tarafında yoğunlaşmış değil, aynı zamanda da tedariğin genelini kapsayan ve biraz açıkçası savaştan da bağımsız bir şekilde ilerleyen bir sorun şekline bürünmüştü. Şimdi bu noktada tabii biraz çevreleyen finansal riskleri de ele aldığımız zaman para politikası daha sıkılaşmalı mı, sıkılaşmamalı mı tartışmasına doğru gidiyor olay. Tabii hani temel gaye nedir? Enflasyonun %2'lik orta vadeli hedefe yakınsaması, döndürülmesi. Bunun için de yeterince kısıtlayıcı önlemlere başvurulması. Bu kısıtlayıcı önlemler çerçevesinde tabii Avrupa'nın yakın zamana kadar negatif faiz uygulamış olduğunu düşünecek olursak, faizlerinin Fed'den daha düşük olduğunu ve enflasyonunun da Amerika'dan daha yüksek olduğunu ele alacak olursak, burada faizlerde daha gidilecek ve gidilmesi gereken yol var görüntüsü içerisinde. Yani Fed'den ayrı hareket etmeyecek ama Fed'le beraber de değerlendirilmek istemeyecek bir bölge ve bu bölgenin para politikasını yöneten bir merkez bankası var. Şimdi tabii perspektif sıkılaşmada şuna dayanıyor. Enflasyon çok uzun süre yüksek kalmaya devam edecek şeklinde. Dolayısıyla faiz arttırımları henüz bitmiş diye bir yönlendirme yapamayız haliyle. Yani halen hani 2-3 ay önce konuştuğumuz riskler geçerliliğini koruyor bu nezde. Tabii finansal sistem riskleri de devreye girdiği için hani sadece ekonomik verileri değil aynı zamanda finansal verilerin sağlığını da değerlendirmek durumunda olan bir para otoritesi burada söz konusu olacak. Yani aşama henüz faiz arttırımlarının hızının yavaşlatılması şeklinde, faiz arttırımlarını durdurmak veya tersine doğru çevirmek şeklinde değil. Hani bazı aşağı yönlü büyüme risklerinin burada belirgin olduğunu düşünecek olur isek eğer, tabii bu büyüme riskleri ne şekilde gerçekleşecek? Ekonominin gerçekten maruz kaldığı aşağı yönlü riskler mi yoksa para politikasının kısıtlayıcı etkilerinin gecikmeli yansımaları mı şeklinde? Orada tabii verilerin bir bütün olarak değerlendirmesi lazım. Ama görünen o ki ECB'de tabii ki benzer şekilde henüz para politikasının sıkı kalması noktasından geri adım atacak bir aşamada değil. Tabii burada enflasyonu, büyümeyi, tüketici güvenini yansıtan verilerin bazı çelişkili durumlar yarattığının da bu karar alma yapısını kompleksleştiğini belirtmek gerekiyor.
Aslında önemli noktalara değindin. Peki şöyle Avrupa bölgesinde özellikle son faiz artışları, Euro'nun değerlenmesi, dolar tarafında biraz daha gücünü baskılaması tarafında burada bir etken Euro tarafında değişme neden olacak mıdır sence önümüzdeki süreçleri de değerlendirecek olursan? Çünkü makro veriler gerçekten artık Avrupa bölgesinin zaten kendi ülke ekonomilerinde düşünecek olursak farklı ve kafa karıştıracak nitelikte olmaya başladı. İngiltere, Almanya, İtalya bunlar gerçekten önemli ekonomiler ama her veri birbirini maalesef takip etmiyor.
Şimdi yani teknik olarak aslında yani eğer ki Avrupa faiz artışlarına devam edecekse ve aynı piyasanın düşündüğü gibi Fed faiz indirecekse burada bir defa faiz yönündeki hareketin makasın lehte hareket etmesinden dolayı aslında bir euro lehine ayrışım olması beklenir normal şartlar altında. Burada genel olarak aslında verilerin asimetrik durumu itibariyle ekonomik geleceğe tam olarak güvenilememesi biraz beklenti oluşturulmasını zorlaştırıyor ve bu nedenden dolayı piyasanın hani belli seviyeler arasında gidip gelen bir durumda olduğunu görüyoruz. Yani senaryo netleşmemesi euro hareketini zorlaştırıyor ve dünyayı çevreleyen finansal risklerin rezerv para üzerinden güven algısı ve Fed'in faizleri hani indirip indirmemesi konusunun da belli olmaması, Fed'in piyasadan çok farklı bir yönlendirme yapıyor olması durumun gelecek aşamada karmaşıklaşmasına neden oluyor. Bu yüzden majör para birimleri noktasında dolar aleyhine bir kırılım Beklemek için açıkçası biraz fazla karışık bir resme sahip olduğumuzu ben bu noktada düşünüyorum. Yani olaya sadece faiz perspektifi açısından bakamıyoruz. Faiz noktasında bakıldığı zaman Fed'den belki daha fazla hareket edecek. Hatta belki Fed'le faiz farkını Fed eğer faiz indirirse kapatacak olan başta Euro olmak üzere majör merkez bankalarının paraları biraz daha artıda olabilir bir görüntü içerisinde. Ama elbette tek başlarına para birimi noktasında hani o doların hükümranlığını elden alabilecek bir dönüşüm içerisinde miyiz? O çok tartışılır bir nokta. Dolayısıyla her zaman hani bu piyasada nasıl ki dolar bütün trendleri şekillendiriyorsa ve Fed bütün para birimlerinin nasıl hareket edeceğine karar veriyorsa durum yine biraz onun üzerinden ilerleyecek görünüyor.
Evet, peki o zaman gidelim biraz Amerika'daki borç limiti çıkmazındaki senaryolara. Aklında ve baskın çıkan senaryoyu sana bırakayım Enver Erkan. Biraz dinleyelim mi? Hem bu sürecin sürekli sürekli gündeme gelmesi, bir diğer tarafta sence Amerika bu çıkmazı biraz böyle piyasanın da aslında nasıl diyelim dolar tarafındaki gücüyle alakalı bir sözlü yönlendirmesiyle de devamlılığını gösteriyor mu?
Şimdi tabii aslında biraz faiz beklentilerinin son dönemde nelerden tırpanlandığını masaya yatırmak gerekecek. Yani biz Mart ayındaki banka iflaslarını konuşmadan önce Fed'in faizleri %6'nın üzerine çıkartacağından bahsediyorduk. Şimdi muhtemelen bu son faiz artışı oldu gözüyle bakıyoruz. Hatta vadeli fiyatlamalar Fed bu yılın sonuna doğru faiz indirimini bile geçeri fiyatlıyor. Her ne kadar Fed böyle bir şey söylemiyor olsa da. Şimdi borç tavanı tabii piyasayı da ilgilendiren bir risk bakıldığı zaman. Yani Haziran çok kritik bir takvim ve son dönemde biz Amerikan CDS'inin önceki haftalardaki seviyelerden ciddi bir yükseliş içerisinde olduğunu görüyoruz. Yani bu dinamik tabii ki temerrüt olasılığıyla alakalı bir şey. Kısmi olarak temerrüt ihtimalini bir şekilde ortaya çıkartacak bir şey. Malum son 7-8 yılda yani Trump sonrası dönem hatta daha belirgin Amerika'da önemli bir siyasi kutuplaşma var ve bu borç tavanı bu siyasi çekişmenin en önemli nedenlerinden bir tanesi. Seneye de Biden yönetiminin zorlu bir ekonomik karneyle girmek zorunda olacağı bir başkanlık seçimi var. Yani enflasyonuydu, resesyonda bir ekonomiyle girme ihtimali var. Yine aynı şekilde hani burada bir kamu kaynaklı bir temerrüt durumu ortaya çıkartabilecek bir şey. Ha şu var, borç tavanı konusunda anlaşmaya varılamadığı zaman yani 2013'te gördük. 2021'de kısmi olarak gündeme gelmişti. Hükümeti kapanmaya zorlamıştı. Yani kamu hizmetlerinin yürütülmemesi, bazı ödeme, finansman, fonlamaların yapılmaması. Şimdi tabii özellikle Covid sonrası dönemde bu hane halklarının, işletmelerin kullandığı mali araçlar ve bunların fonlaması durumu da var. Hazine bonolarını ilgilendiriyor bu durum. İpotekleri ilgilendiriyor. Kredi kartı faiz oranlarını ilgilendiriyor. Dolayısıyla borç tavanına ilişkin bu kongre müzakereleri tavana ulaşılmadan önce çözülemezse hazine bazı ödemeleri yapmak için olağanüstü tedbirler adını verdiği hani bir dizi geçici şeyle temerrüdü önleyebilir ya da geçici bir anlaşmayla beraber mevcut borç tavanının süresi uzatılabilir. Ancak tabii hükümet kapanması vesaire gibi durumlar olursa kamu hizmetleri, kamu istihdamı, belli tasarruf programlarına yapılan ödemelerin durumu, belirli devlet fonlarının durumu, menkul kıymet ihalelerinin ertelenmesi gibi durumlarla karşı karşıya olacağız.
Biraz o zaman diyelim ki banka hisseleri ABD tarafında özellikle şöyle bankacılık krizini şöyle son 2 haftasını değerlendirecek olursak orada da haber akışları, temel analizler gerçekten volatilitesi yüksek diyebiliriz. Yani öncelikle bankacılık krizi sona erdi, piyasa biraz daha bankacılık tarafını olumlu fiyatlamaya başladı derken arkasından tekrar gelişen bilançolarla birlikte de desteklenen krizin tekrar yükselttiği bir döneme de girdik. Şimdi hisse senetlerinde ciddi bir çıkış özellikle söz konusu. ABD tarafında ve sonra Avrupa ve Avrupa'dan bize de yükselecek bir bankacılık krizi senaryosu dinlemek istiyorum Enver Erkan'dan.
Yani şimdi küçük bankalara her gün sorun kümesi içerisinde yeni elemanlar ekleniyor. Biraz da yani hareketlerin ilginçliği şuradan geliyor. Yani bilançodaki durum hisse senetlerini etkileyeceğine, hisse senetlerindeki durum banka müşterisine güvensizlik getirip bankanın bilanço kalemlerini etkiliyor. Yani öyle bir şey ortaya çıktı. Ve haliyle tabii ki bu banka krizleri itibariyle mevduat hareketlerine çok daha sık bakıyoruz. Yani haftalık verileri ben FRED sistemi üzerinden incelediğim zaman halen küçük bankalardan mevduat çıkışının olduğunu görüyoruz. Yani zaten bu sene başından sonra bu Mart kriziyle beraber önemli bir mevduat kaçışı söz konusu olmuştu. Hatta bu mevduat kaçışına büyük bankalar da eklenmişti. Bu para piyasası fonlarına bir geçici geçiş veya daha iyi oranlar anlamak veya belli bir dönem güvenlik kaydı itibariyle bankacılık sisteminin dışında kalmak gibi bazı etkenleri getirdi ama bu krizi eğer götürecekse tabii küçük bankaları götürecek. Yani bu çok net bir şekilde ortaya çıkmış durumda. Hani şimdilik bu sorunlu banka kümesine resmi olarak PacWest'in veya Western Alliance'ın girmesi aşamasında değiliz. Yani o son halka halen First Republic Bank'in JP Morgan tarafından satın alınması. Ama Özellikle bu olağan dışı olabilecek mevduat akışı itibariyle hani bu tip bankaların çünkü sağlam likiditeye sahip olmadıkları düşünülüyor, sigortalı mevduat gücüne sahip olmadıkları düşünülüyor ve bu alanda daha güçlü olduğu düşünülen büyük bankalara Moody'ler daha fazla hareketi gerçekleştiriyorlar. O yüzden şu anda küçük ve bölgesel bankaların biz önemli bir kriz potansiyeli riskinden bahsediyoruz. Haliyle eğer yeni haberler alacak olursak bu olası banka iflasları ile ilgili gelecek dönemde, Haziran döneminde vesaire bazı artış olasılıkları, riskler söz konusu olabilir. Dolayısıyla biz bunlara bakacağız. Hükümet tabii ki banka iflaslarının risklerini azaltmak, banka iflaslarını azaltmak, finansal sistemi korumak için adımlar atacaktır. Haliyle halen yakından izlenmesi gereken bir konu ve tabii ki bankacılık sektörüne yatırım yapan finansal piyasa yatırımcıları da o noktada bankalar bu riskleri nasıl yönetiyorlar ve uygun önlemlere karşı tampon, uygun önlemlerle tamponlarını nasıl koruyorlar, bunları mutlaka değerlendiriyor olacaklardır.
Enver Erkan, çok teşekkür ediyorum değerli katkıların için sana da.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ ol. Evet efendim, Dinamik Menkul Baş